Ve müsabakanın hakemi canlı yayın okey dendi ve baş, her an başlayabilir. Şimdi söz Resul Emre Göçmen hocamızda. Ve karşılaşma başlıyor. Sol tarafta Vahide Aktuğ Ortaokul taraftan yükleniyor. Sarp. Onun önünde Eymen var. Orta geldi içeri. Kaptan topu uzaklaştırıyor. Bir kez daha aldı orada Kıvanç. Kıvanç Ozaner. İlk korner geliyor. En geride topu uzaklaştırıyor Berat. Evet, Süleyman Şen ve öğrencileri, Fatih Türkmen ve öğrencileri kıyasıya bir mücadele. Topu aldı Berat Bulut. Sağ tarafta kaptanı buluşturuyor Yunus Emre. Sarp Sevim. Yüksek bir orta. Kaptan uzaklaştırıyor. Osman Enes sırtını dayadı ve defansı döndü aldı gidiyor. Onu koşturan Sarp Sevim çok yakın uzaktan. Sarp Sevim yüksek bir orta. Kaptan uzaklaştırıyor. Osman Enes sırtını dayadı ve defansı döndü aldı gidiyor. Onu koşturan Sarp Sevim çok yakın uzaktan şut. Az farkla kaleci Yiğit Kayra dönen top defansa çarpıyor. Aldı gidiyor. Onu koşturan Sarp Sevim çok yakın uzaktan şut. Az farkla kaleci Yiğit Kayra dönen top defansa çarpıyor. Müthiş pozisyonlar, harika ataklar izledik. Müthiş pozisyonlar izliyoruz değerli izleyiciler. Genç yetenekler, ortaokul öğrencileri, on bir on iki yaşlarındaki gençlerin Çimento Kocaeli'den, Akşemsettin Diyarbakır'dan, Şehit Metin Malkav Adana'dan katılmıştı A grubunda. B grubunda ise Balıkesir Özel Açı Koleji Ortaokulu, Rize'den Yavuz Selim Ortaokulu ve Samsun'dan yirmi üç Nisan Ortaokulu mücadelede sizlerle birlikteyiz. Müthiş anlar, heyecan dorukta. Sağ tarafta şimdi Gazi Paşa atak tazelemek istiyor. Kademede Berat kalecisiyle oynuyor. Tehlikeli bir noktada orada pres vardı Osman Enes'ten. Bir kez daha topu kapıyor. Şimdi Osman Enes, Berat Bulut bünyesinde Osman Gazi İlçe Spor Müdürümüz Sayın Mesut Bey'in sahaya geldiğini görüyorum. Değerli izleyiciler, ben kısacık kendisine hoş geldiniz derken duygularını da öğrenmek istiyorum. Sevgili müdürüm, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şu anda canlı yayındayız ve canlı bünyesinde Osman Gazi İlçe Spor Müdürümüz Sayın Mesut Bey'in sahaya geldiğini görüyorum.
Değerli izleyiciler, ben kısacık kendisine hoş geldiniz derken duygularını da öğrenmek istiyorum. Sevgili müdürüm, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Şu anda canlı yayındayız ve canlı yayın konuğumuz futboluna gelecek gençler önemli eserler bırakacak inşallah.
Evet, evet, evet. İnşallah, evet.
Üçüncülük karşılaşması da az önce bitti. Özellikle korakor bir mücadele sıfır sıfır ve penaltı atışları sonrasında Kocaeli Nuh Çimento Ortaokulu üçüncülük kupasını aldı. Uzaktan şut az farkla dışarıda. Yiğit Kay futboluna gelecek gençler önemli eserler bırakacak inşallah.
Evet, evet, evet. İnşallah, evet.
Üçüncülük karşılaşması da az önce bitti. Özellikle korakor bir mücadele sıfır sıfır ve penaltı atışları sonrasında Kocaeli Nuh Çimento Ortaokulu üçüncülük kupasını aldı. Uzaktan şut az farkla dışarıda. Yiğit Kayra müthiş bir pozisyonda
Ortaokulu, Nuh Çimento, e, İmam Hatip Ortaokulu Kocaeli, Akşemseddin Ortaokulu Diyarbakır, Şehit Metin e, Malkav Ortaokulu Adana e, bölgelerinden katılım sağladılar.
Malkav.
Diğer B grubunda ise Bursa Gazi Paşa Ortaokulu katılımı sağlayan bütün takımlara ayrıca teşekkür ediyoruz. Tabii Türkiye Şampiyonası'nda böyle bir heyecanı bizler de yaşamış olduk burada. Seyircilerimizle birlikte.
Tribünler de dolu.
Evet.
Heyecan dorukta.
Evet, velilerimiz de çok heyecanlı. Tabii çocuklar umutluyuz çünkü çok güzel yarışmalar çıkardılar. Çok e, burada olmak, burada bu heyecanı yaşamak sporcularımız için e, kolay bir şey değil. Türkiye birinciliği müsabakaları bu. E, tabii burada müsabakaları
Bu anlamlı günde özellikle Türkiye birinciliğinde kıyasıya mücadele hakikaten görülmeye değer. Ben sayın kameraman arkadaşımdan da son defa böyle sizi yolcu etmeden bize doğru dönmesini rica edeceğim. Sevgili müdürüm, şu anda canlı yayındayız. Bütün spor adına son mesajlarınızı alalım ve ben maça dönmek istiyorum. Neler söylersiniz?
Spor adına çocuklarımızın böyle bu müsabakaları yapması, onların olumlu yönde davranışlarını kazanmaları bizler için çok mutlu. Hem Bursaspor adına hem de Türkiye sporu gelişimi için altyapıların bu noktada olması bizleri mutlu ediyor.
Hemen maça döndük, evet. Biz müdür beyin yorumlarını alırken de çok önemli bir ataktan yararlanamadı. Özellikle Gazi Paşa Ortaokulu. Şimdi kaptan sol tarafta Yunus Emre, değerli izleyicilerimiz. Gençlik Spor Müdürlüğü bünyesinde emeği geçen, yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına bizler de teşekkür, tüm arkadaşlarımız adına bizler de teşekkürü borç biliyoruz. Kıymetli spor severler. Heyecan dorukta. Bir tarafta Vahide Aktuğ, bir tarafta Gazi Paşa. Şimdi sağ kanatta Berat Bulut. Şu dakikalarda elli bire kırk dokuz Gazi Paşa biraz daha yüklendiğini söyleyebiliriz. Sol tarafta, sağ tarafta topu çalıyor. Kontra atak Kıvanç Ozaner. Onun önünde hemen Kayra var. Kayra sekti. Açı sağ tarafa açarsa tehlike. Araya giriyor Sarp Sevim, yatarak müdahale. Kayra Aytekin sürüyor. Osman sürekli baskı yapıyor orada. Kaptan Yiğit Efe Gence özellikle defans bloğunda taban hareketini avantaj dedi. Şimdi kesiyor ve üç numaranın yaptığı hareket Mesut Çakır, yapılan hareket sonrası altı Haziran tarihleri arasında kıyasıya bir mücadele var. Hakikaten takdire şayan bu anlamda hem tesisler hem de sporcular diyelim. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin de burada aslan payını vermek lazım. Sevgili Başkanımız Alinur Aktaş ve Nurullah Yıldız Spor Daire Başkanımıza kaptanın önünden geçiyor. Top avuta çıkıyor. Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Dernek Başkanımız Sayın FIFA Kokartlı eski hakemlerimizden Erhan Sönmez ve ekibine de teşekkürü borç biliyoruz değerli izleyicilerimiz. Bu organizasyonda destek ve katkılarından dolayı sol taraftan şimdi Sarp Sevim karşısında Eymen var. İçeri çeviriyor, az farkla dışarı çıkan bir top izledik. Kıvanç Ozaner topu Emre. Sol tarafta Berat Bulut. Araya giriyor diğer Berat Efe. Alkışları alıyor. Müthiş mücadele, kaptanın önünde kaldı. Sol ayak. Önemli bir ayak. İki golle takımını finale yazdırdı. Dönerek vuruyor Osman Enes. Harika bir şut izledik. Müthiş bir kombinasyon ancak az farkla top dışarı çıkıyor değerli çalışmalarında, spor hayatında başarılar diliyoruz gençler adına, geleceğimiz adına. Şimdi bir kez daha değerli izleyicilerimiz Bursa'da medya farkı ve katlarıyla Gazipaşa Vahide Aktuğ karşılaşması. Sol tarafta mavi beyaz uzaktan bir şut. Direkten patlıyor. Müthiş pozisyon. Topu önüne aldı Ekrem Taha. Ekrem Taha arkasından pres var. Kıvanç Ozan'dan uzaktan bir şut, kaleci çektiriyor. Yiğit Kayra orada devam ediyor Osman. Ancak kademede öyle geldi ki Berat Efe geri dönüşü muhteşemdi. Bir de etkili. Eymen topu sektirmiyor. Hemen yanında Kıvanç. Atmadı. Sarp şimdi kendini gösterdi. Şimdi Eymen'e çarpan top tekrar Kıvanç'ta. Kıvanç birebir gitmek istiyor ancak defansa takıldı. Tekrar Kıvanç'ta. Kıvanç birebir gitmek istiyor ancak defansa takıldı. Şimdi topu alıyor Berat Bulut. Onun yanında Umut Sütçü. Berat Bulut gidiyor. Berat Bulut. Kaptan. Kaptan yerde kaldı. Çok tehlikeli. iki sıfır Kocaeli Nuh Çimento karşısında iki gole de imzasını atmıştı. Yunus Emre altmış dokuz numaralı genç yetenek kaptan sol ayağıyla topun başında vurucu az farkla dışarıda. Müthiş pozisyonları izliyoruz. iki sıfır Kocaeli Nuh Çimento karşısında iki gole de imzasını atmıştı. Yunus Emre altmış dokuz numaralı genç yetenek kaptan sol ayağıyla topun başında vurucu az farkla dışarıda. Müthiş pozisyonları izliyoruz genç yeteneklerden. Bu vesileyle bu tesislerin oluşumunda da Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş ve Spor Daire Başkanımız Sayın Nurullah Yıldız'a da destek ve katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. İkinci yarı başladı. Heyecan dorukta. Artık son yirmi beş dakika da destek ve katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. İkinci yarı başladı. Heyecan dorukta. Artık son yirmi beş dakika. Son yirmi beş dakika bakalım nasıl bir sonuç. Kaptan ekseninde döndü Yunus Emre. Onun yanında Mesut. Kaptan döndü Yunus Emre. Onun yanında Mesut.
Kaptan sol ayağı çok etkili. İnegöl altyapısında oynuyor aynı zamanda bu gençler. Diğer tarafta da Vahide Aktuğ Bursaspor altyapısında oynayan bir sürü genç spor yapan kardeşimiz, yapılan hareket faul. Oğuz Öztürk orada teknik bir destek verdi. Teşekkür ediyorum. Yani İnegöl'e sportif anlamda çok katkıları olacak yarınlarda. Şimdi sağ kanatta yüksek bir orta, Osman'a çarpan top. Ket faul Sarp Sevim tarafından yerde kalan Eymen Kaan. Birisi sağ kanat, birisi sol kanat olunca sürekli kesişiyor. İki sporcu korakor bir mücadele izliyor. Sarp ve Eymen arasındaki mücadele. Şimdi sağ tarafta takım arkadaşı Sarp Sevim top çeviriyor. Şimdi terse döndü. Süleyman Şen'den de komut geldi terse dön anlamında. Hatalı bir pas. Kaptan bir kez daha araya girdi. En sağda, en geride kademede Kayra Aytekin topu uzaklaştırıyor. Şimdi kontratak olursa tehlikeli olur. Berat Bulut zorluyor, içeri doğru girdi. Ceza sahasına girdi. Girerken şutu attı kaptan ve dönen top gol oluyor. Sol tarafta Mesut Çakır topla buluşamadı değerli izleyiciler. Kaptan. Şimdi Osman en Berat Bulut iki ayağında kullanıyor. Tekrar sol taraftan içeri, kaleci karşı karşıya. Vuruşu ve gol oluyor. Ben dokuz numara Berat Bulut Gazi Paşa adına gole ulaşıyor. Şimdi derin bir top. Kaleciyle karşı karşıya orada. Ve offside tespitçiliği. iki altı Haziran Bursa etabında Atıcılar Gülbahçe sahasında. Bugün canlı yayında Bursa'da Medya'da Vahide Aktuğ sıfır, Gazi Paşa iki. İkinci yarının geliyor. Adeta bilgisayara gol oldu. Vahide Aktuğ taraftarları da gol bekliyor. Bu dakikalarda takımları iki sıfır mağlup çünkü. Çok paslaştı. Şimdi Berat'ın verkaç düşüncesi Enes'te olmadı. Araya giriyor Sarp Sevim. Sarp Sevim topu söktü aldı. Uzaktan şut, müthiş mücadele. Yerde kalıyor. Çok paslaştı. Şimdi Berat'ın verkaç düşüncesi Enes'te olmadı. Araya giriyor Sarp Sevim. Sarp Sevim topu söktü aldı.
Uzaktan şut, müthiş mücadele, yerde kalıyor. Numara oyuna dahil oluyor değerli izleyiciler. Sol tarafta Mesut Çakır. Hatalı bir pas. Kaptırıyor topu Selçuk Akdeniz. Kaptan Yiğit'in üstüne üstüne gidiyor. Sol tarafa döndü. Topu alıyor Berat Bulut. Berat Bulut. Berat Bulut. Numara oyuna dahil oluyor değerli izleyiciler. Sol tarafta Mesut Çakır. Hatalı bir pas. Kaptırıyor topu Selçuk Akdeniz. Kaptan Yiğit'in üstüne üstüne gidiyor. Sol tarafa döndü. Topu alıyor Berat Bulut. Berat Bulut. Berat Bulut. üç sıfır. Cevap veren şanslı adaylar arasında seçim yaparak onlara Bursa'da medya ekibi olarak bir çam sakız çoban armağanı, Türkiye birinciliği adına bir ödül takdim etmek istiyoruz. Berat Bulut bir kez daha ceza alanı içerisinde ama topla çok fazla oynadı. Değerli spor severler, Bursa'da medya farkı ve katkılarıyla canlı yayındayız. Şu anda fırsat bulduğumuz ilk anda da Sayın Müdürümüzün duygularını alacağız değerli izleyiciler. Sol tarafta Berat Bulut. Osman, Osman offside. Daha önce offside bayrağı offside gerekçesiyle kesilen bir pozisyon izledik. Gazipaşa adına Osman Enes. Sol tarafta Vahide Aktuğ bir kez daha başlatıyor oyunu. Şimdi baskı var orada. Kayra topu uzaklaştırıyor. Şimdi en geride Ekrem Taha. Güzel bir çalım izledik Enes'ten. Takım arkadaşını buluşturamadı. Kontratak olursa dördüncü gol olabilir. Yunus Emre sağ kanattan gidiyor. Sağ kanattan rakibin üstüne üstüne gidiyor. Tekrar sağ tarafta kaptan, araya giren top uzaklaştırıyor Vahide Aktuğ. Şimdi atakta Enes. E, uzaktan şut geldi. Sarp Sevim'den kaleci aynı güzellikte kurtarıyor. Mehmet Emin tribünden de alkış alıyor. Şimdi sağ kanatta. Hocam spiker bakmıyor ki üç gol üç santra bir de Arda beş demiş. Yorumlarınızı evet e, şu anda değinmeyle, değinemeyeceğim. Son dakikalardayız. Sol tarafta Sarp Enes bir Spor İl Müdürlüğü'nün koordinasyonunda düzenlenen Türkiye Birinciliği final müsabakasında kupaya çok yakınız. Son iki dakika uzaktan bir şut geliyor orada. Müthiş bir şut çıkar. Vahide Aktuğ arka planda pas hazırlıkları ve kaptan Yiğit Ege şimdi topla buluşuyor. Kademesinde Vahide Aktuğ arka planda pas hazırlıkları ve kaptan Yiğit Ege şimdi topla buluşuyor. Kademesinde Kayra Aytekin var değerli spor severler.
Gazipaşa taraftarları ve maç bitiyor değerli spor severler. Gazipaşa üç sıfırla şampiyonluğunu ilan ediyor. Türkiye birincisi olmaya hak kazanıyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı okullar arası faal. En geride kademede Kayra Aytekin topu uzaklaştırıyor. Şimdi kontratak olursa tehlikeli olur. Berat Bulut zorluyor, içeri doğru ceza sahasına girdi. Girerken şutu attı kaptan ve dönen top gol oluyor. Berat Bulut iki ayağında kullanıyor. Tekrar sol taraftan içeri, kaleci karşı karşıya. Vuruşu ve gol oluyor. Ben oyuna dahil oluyor değerli izleyiciler. Sol tarafta Mesut Çakır. Hatalı bir pas. Kaptırıyor topu Selçuk Akdeniz. Kaptan Yiğit'in üstüne üstüne gidiyor. Sol tarafa döndü. Topu alıyor Berat Bulut. Berat Bulut. Berat Bulut. üç sıfır.